Demek ki fiyatlandırma yaparken girdilerle ilgili bir takım küçük notlar size ikaz ettim nasıl olacağı konusunda. Birim ihraç fiyatının oluşması bir tabloda olur. Şimdi bakın burada dikkat edin. Önemli bir şey söyleyeceğim. Tablo T L cinsinden tamamı yerli mallardan girdi varsa ham madde, yardımcı madde, işçilik, ambalaj malzemesi, kutu, naylon, torba hepsi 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 Türk parası. Türk parası cinsinden bir bilgi çıkıyor sana. İşte bir tane ürün için bir adet ürün, bir kilo ürün, bir litre ürün gibi bir metre tül ürün, bir metrekare ürün için maliyet nedir? Yaptığım mal da metrekare, metreküp gibi olduğuna göre bir metrekaresi buysa, bir metresi buysa, bir adedi buysa toplamı bu diyorsun T L cinsinden. Şimdi size önemli bir not söylüyorum. Bu tabloyu yaptığınızda birinci kolonda T L cinsinden maliyet var. İyi de bana ithalatçı sipariş geçiyor. Diyor ki bana şu kadar mal istiyorum. Bu malı şu tarihte teslim etmeni istiyorum. Şu ambalajda zaten o da belli benim maliyetimde. Ee, kaça verirsin? Bir dakika deyip o maliyeti alıp bu maliyete göre neyle istiyor bu adam? Euro ile istiyor. Euro cinsinden ben o maliyeti yaptığım zaman mali, euro maliyetim neydi? Bugün nedir? Bunları yapmam bu yanlış bir şey. Böyle olmaz. İhracat anında yakalanacak bir işlemdir. Biz ihracatta müşteri yakalamaya early birds catch the birds deriz. Erken kalkan kuş kurdu yakalar. Ne bu biliyor musunuz? Biliyorsunuz ağaç e, kurtları güneş doğmadan deliklerden çıkar ağaçtan, filizleri yer ve içeri kaçar. Çünkü derileri ince ya. Ama kuş da et yemeği kurtlardır. Ağaçta kurtları yakalayabilmek, yemek için et yemeğini alabilmek için erken kalkması lazım. Güneş doğmadan kalkarsa kurt dışarıdayken kuş da karnını doyurur. Erken kalkan kuş kurdu yakalar demek budur. İşte ihracatta da her şeyin hazırsa şak verirsin cevabını. Hemen siparişi kabul edersin veya teklif verebilirsin. O halde ne yapacağız? Bu tabloyu ilk düzenlediğimiz zaman benim emergency marketlarım, hedef piyasalarım hangileri? Avrupa, Euro cinsinden. Yok sterlin cinsinden. Yok Amerika, Kanada, Amerikan doları, Kanada doları, Japonya'da Japon yeni. Nerelere hedef piyasa seçtiysem, hedef pazar, bunların cinsinden bugün ayın kaçı? Diyelim ki Nisan'ın yirmisi. yirmi Nisan'da Bir dolar kaç para? T L. Bir euro kaç T L? Bir yen kaç T L? Buraya yazarım. Bugünkü maliyetlerimi buldum ya T L cinsinden, hemen bugünkü maliyetlerimi tek tek ama. Kumaşım eğer konfeksiyonsa, ipliğim, efendim fermuarım, naylon torbam, karton kutum vesaire vesaire. Elimdeki tabloya birim fiyat T L, yanında birim fiyat hepsi Türk lirasıyla. Bir de aynı T L'nin dolar karşılığı, yen karşılığı, euro karşılığını yazarım. Excel'e bu tabloyu yaptım mı bugünkü tarihte bana Mayıs'ın on beşinde sipariş geldi. Ben onu her gün güncellerim bir defa. Ama ilkini saklarım. Her gün güncellediğimde beş Mayıs'ta teklif geldiği zaman, mal talebi geldiği zaman hemen Excel'imi açarım. Bugünkü kurdan benim maliyetim nedir? Hiç hesap etmeden şak altında kostum bu. Kostum buysa teslim şekline göre, işte anlattık F O T teslim, Ex-Work teslim, F O B teslim, F, e, e, F A S teslim hepsini yazmıştık. İşte bunlarla ilgili hesabımı ilave eder, sonucu bulurum. Bu çok önemli bir nokta. Hazırlıklı olmak. Çünkü erken kalkan kuş kurdu yakalar. Bu kadar basit. İhracatta fiyatlandırmanın adım adım hesaplama şekliyle, işte e, kriteryum dediğimiz oransal hesaplarla nasıl tablo hazırlanıyor? Bunlarla ilgili örneği göreceksiniz. Örneği veriyorum, girdileri veriyorum ve tabloyu hazırlıyorum. Bu tabloya göre tabloyu hazırladığım gün, ondan sonra bir, bir hafta sonraki kurlar, bir hafta sonraki kurlar, bir ay sonraki kurlara göre de veriyorum. Bunların nasıl hesaplandığını da göreceksiniz. Tek tek kontrol edin. Buna göre takip ederseniz fiyatlandırma bulursunuz. Peki fiyatlandırmayı böyle yaptım da ben karımı maksimize etmek istiyorsam bu fiyatlandırmada şu kadara mal ettim, bu kadara da kar marjıyla sattım. E benim karım bu kadar mı? Ben yapsam öyle değil. Ben daha çok kazanırım bu işte. Bu kadar işi yapıp bu kadar maliyeti tespit ettikten sonra piyasa fiyatını kontrol. Çünkü piyasa artık açık. Yani ben sana on iki liradan veriyorum. Kimse duymasın demene gerek yok. Dünyadaki piyasada, dünya piyasalarında fiyatlar artık herkes biliyor. Eskiden ne yapardık biliyor musunuz? Fiyat teklifi verirken işte kendimizi tanıtırdık. Company profiller, şirket profilleri, order form, offer form. Fiyata gelirdik. Birim fiyat reasonable price derdik. Reasonable, makul fiyat. Ya sana göre on dolar makul, bana göre yirmi dolar makul. Ne demek makul fiyat? Yok öyle bir şey artık.
Açık, her piyasa açık. Daha önce de anlattığımız gibi zeytinyağı da Madrid piyasası günlük değil saatlik fiyatları ilan ediyor. Ben şimdi onun dışında bir fiyat vereceğim. Almazlar. Düşüğü verdim, herkes alır. Beni de batırır tabii. Demek ki fiyatlandırma güzel. Fiyatlandırmayı yapacağız ama karı hesap ederken, karımızı hesap ederken orada bırakmayacağız notu. Örnekte fiyatlandırmayı gördük. Şimdi buradan karımızı nasıl belirleyeceğiz? Karımızı şöyle belirleyeceğiz. Yaptığınız ürün ağaç işleri ise kütüğü aldınız, ebatladınız, kereste yaptınız, viyol çektiniz, bir takım talaşlar kalıyor. Ben bu talaşların kalınlarını tavukçuya satıyorum. Bunlar artık şeyler. Tavukçuya satıyorum. Ne zaman satıyorum? Daha mal tamamına ermeden. Bunları satıyorum. Biraz daha incesini dericiye satıyorum, deriyi kessin diye. Çok daha incesini sunta için basıyorum, sunta yapıyorum. Ama ben bunları yaparken yapıp da satışa sunmuyorum. Ben bunların alıcılarıyla önceden anlaşma yapıyorum. Ben sana diyorum haftada şu kadar talaş vereceğim tavukçuya. Dericiye bu kadar vereceğim. E, suntacıya da veriyorsam, ben yapmıyorsam suntayı, ona da vereceğim. Ama sen bana her hafta şu kadar para atacaksın. Peşin. Hesabıma yatıracaksın. Ben sana her hafta bazen daha çok vereceğim. Sen alacak, ben alacaklı olacağım. Bazen sen daha çok, e, daha az alacaksın, ben borçlu olacağım. Ama bu kapanacak sonuçta. Ne oluyor bunlar? Trakan nakit girişi oluyor. E bu nakit girişi benim fiyatımı etkiler mi? Etkiler. Ben ne kadar indirim yapabileceğimi bu e, ürünlerden, yani atık ürünlerden e, kazancıma göre indirim yapabilirim. Ve piyasada rekabet avantajı sağlarım kendime. İşte fiyatlandırma yalın olarak hesap edilse tamam, satışı belirler, belirler ama satışta zorlanmayayım diye ben verimliliğimi, karlılığımı da fiyatlandırma ile beraber yürütmek zorundayım. Bunu yaptığım zaman da ne olurum? Ben iyi koşullarda, iyi rekabetçi fiyatlarla malımı iyi tahsilat koşuluyla da satabilirim ve nakit ihtiyacımı da her zaman karşılayabilirim. Bunu yaptığım zaman ne yapıyorum ben? Bunu yaptığım zaman şunu yapıyorum. Süreklilik kazanıyorum. Bir işletmenin, bir işletmenin iyi işletme olması, Güzel işletme, yani verimli olabilmesi sürdürülebilir olmasına bağlıdır. Sürdürülebilir bir işletme kurmak için de yalnız fiyatlandırmayı bu anlattığım bu örnekteki yollarla hesapladığım gibi benim satış veya hasılat rantabilitemin de belirlenmesi, buna göre verimliliğini hesap etmem şarttır. Demek ki fiyatlandırmayı bu örnekle yaptığımız zaman bize çok iyi sonuçlar verecektir, göreceğiz. Fiyatlandırmada karşılaşabileceğiniz sorunlar olabilir. Bu sorunlara ilişkin e, belirleyeceğimiz zamanda bana soracağınız sorularla cevabını bulacaksınız. Bunun yanında dış ticarette bütün bunları yaparken ben yaptım olduğuyla olmaz. Söz uçar, yazı kalır derler ya, işte o yüzden dış ticarette nasıl ki ticari belgeler var, resmi belgeler var, bütün bunların onaylanması vesairesi var. Dış ticarette bir önemli noktada, bir önemli noktada firmayla ilgili ihracatçının ithalatçıyla yaptığı veya yapacağı uluslararası ticari sözleşmeler geçerlidir. International Trade Agreement'lar. Bir uluslararası ticari anlaşmada nelerin olması, olmazsa olmazı nelerdir? Bunun ne olduğunu size Türkçe ve İngilizce olarak örnekleriyle burada görüyorsunuz ama doküman olarak size verilecek. Noktalı yerler var. Buraya ne koyacaksınız? Bu nereye ne koyduğunuz zaman sizin sözleşmeniz olacak. Bunu vereceğim. Bir de olmazsa olmazı. Olmazsa olması ticari sözleşmelerde her zaman kurallara uyulmaz. Uyulmadığı zaman ne olacak? Anlaşmazlık hali ne zaman, nasıl çözülecek? İşte bir ticari sözleşmenin olmazsa olmaz maddesi disagreement clause. Anlaşmazlık koşulunda ne olacak? Siz oraya arbitration court, tahkime gidilecek yazarsanız bitti. Tahkim komisyonu sizin anlaşmazlığınızın nereden kaynaklandığını, gerçekte kimin haklı olduğunu bütün işlemlerinizde kullandığınız belgelerle ortaya çıkaracaktır. Tahkim komisyonunun vermiş olduğu rapor da mahkeme kararı ile değiştirilemez. Tahkim komisyonu kararını verir, ihracatçı haklıdır. Şu miktar bedel ithalatçı tarafından ödenecek veya tersi. İthalatçı haklıdır, ihracatçı bu kadar bedelden feragat edecek diye ceza varsa cezasını da şu kadar ödeyecek diye yazacaktır.